Ankara adı nereden geliyor?
Ama en çok eski dokuz uygarlık yaşamış bir kent.
Ankara'nın meşhur ürünleri nelerdir?
Ankara'nın on beşe yakın meşhur ürünü var. Ve bunların çoğu kalmadı. Tunç çağından beri başlayıp gelen, en son işte malum Osmanlı ile biten, en çok da başkent olma özelliğinin yaşadığı Frigler zamanı. Kral Midas, Gordion'u başkent ilan ediyor. Gordion buraya biliyorsunuz altmış beş yetmiş kilometre Polatlı'da. Üç tane diyebiliriz ama dokuz uygarlık başkent olarak da üç kez başkent ilan edilmiş. En büyüğü de tabii ki Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi üçteki ilan edilişi. Ve ben başkentin e, Ulus semtinde doğdum, büyüdüm. E, orada olan anıtlar, binalar, e, birinci meclis, ikinci meclis, işte bildiğiniz gibi e, Palas gibi kurumların olduğu e, üç yüz metre yanında oturan biriydi. Atatürk heykeli bin dokuz yüz yirmi yedide açıldı. Ve çok ilginçtir ki bin dokuz yüz yirmide Atatürk'ümüzün Ankara'ya geldikten sonra, Ankara'nın başkent ilanından sonra oluşan binalar, işte yollar, e, abideler, binalar, anıtların yüzde doksan altısı, yani yüz tanesi doksan altısı Ulus'ta. Ulus dışında olan yok çünkü ben e, bir de Ankara kitabı yazma hazırlığıma uzuyor. <laughs> Araştırdım. yüz tane doksan altı, yüz tane diğer dördü nerede derseniz işte Abidin Paşa Köşkü, Çankaya Köşkü, Zafer Anıtı, Zafer Meydanı'ndaki Atatürk Mareşal Anıtı gibi Güven Park Anıtı. Bunları da yüz tamamlıyoruz ama doksan altısı Ulus'ta. Niye? Çünkü biz şöyle diyoruz, Türkiye'nin başkenti Ankara, Ankara'nın merkezi Ulus, doğduğu yer. Evet. Altındağ ilçesi bugün. Onun için ben, ben siz de baştan söylediniz, Ankara'da doğdum, büyüdüm ama Ulus'ta bir de başkentin genel dilde semtte doğan biri olarak da yetmiş yıldır bu gururu taşıyorum.
<laughs> Ne güzel.